Pirinç keki deniyoruz.
Kabımızın içerisine 200 gram pirinç unumuzu döküyoruz. Üzerine şöyle bir çay kaşığı dolusu tuz ekliyorum. Bir bardak da oda sıcaklığında suyumuz var. Suyumuzu az az ekleyerek kıvam alana kadar yoğuracağız. Ben elimle karıştırmayı tercih ettim. Bir bardak sudan şöyle hepsini katmadım. Yani şu kadar bir parmak kadar içerisinde var suyumuz.
Siz kontrollü atın yine de.
Tabii yani kontrol.
Bardağa göre de değişebilir. Kıvam bu şekilde olacak. Böyle krem gibi.
Şimdi biz bu pirinç kekimizi buharda pişireceğiz. Onun için bir tencereye su koyduk. Üzerine benim başka türlü bir aparatım olmadığı için şöyle bir süzgeç koydum. Demir bir süzgecim var. Üzerine de şöyle sürekli mutfakta kullandığım bir tane tülbentim var. Tülbentimi koydum içerisine. Ve bu hamurumuzu üzerine şöyle koyuyorum. Hamurumuzu şöyle güzelce yayıyoruz. Üzerine de bu örtümüzü şöyle kapatıyoruz. Üzerini kapatıyoruz. 25-30 dakika çok kısık ateşte buharda pişireceğiz. 25-30 dakika demiştik ama bizimki 15 dakikada pişti. Bence siz de kontrollü olarak pişirebilirsiniz.
Arkadan çamaşır makinesi sesi geliyorsa üzgünüz.
Fazla yapışmaması için şöyle birazcık yağ döküyorum tezgahıma. Öf, attırverdi.
Oy yanıyoruz. Çok sıcak.
<laughs> Şöyle bir tokmağımızla bunu döveceğiz.
<laughs> Sinirlendiğiniz insanları dövüyormuş gibi düşünün. Annem kimseye sinirlenmemiş, dövmüyor o yüzden. Alın, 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 alın.
<laughs> Kime vuruyorsun acaba?
<laughs> Güzelce dövdük. Şimdi de yoğurup birleştiriyoruz.
Ya ilk etapta hani bayağı bir sert, bu hiç birleşmeyecekmiş gibi döverken de böyle dağıldı ya demin gördünüz. Yani şu, ama dövdükçe dövdükçe düzeliyor.
Şimdi bunu birkaç parçaya ayırıyoruz. Artık şekil vermeye geçtik. Şöyle uzun uzun açıyoruz. Aynı boyutlarda hepsini kesiyoruz. Pirinç keklerimiz hazır. Bunu buzdolabında bir gün beklettikten sonra tariflerimize geçeceğiz. Pirinç kekiyle yapmamızı istediğiniz tarifleri yorumlarda yazabilirsiniz.